Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator on dokuz oynayacağız. Peki bugün ne yapacağız? Evet, şeker pancarı hasadımız var. Onun satma işlemini göstereceğim. Nasıl satıldığını. Ee, önce tabii şunu bir boşaltalım. Çünkü makine dolmuş gibi henüz. Önce bunu satacağım. Daha sonrasında hayvanlarla ilgili. Abi o boru oraya niye takılıyor ben anlamadım ki ya. Bunu bir boşaltalım abi. Bu boşaltmayı sağlasın. Daha sonra hayvan, hayvanlarımıza bakacağız. Şu an için buğday ekiyoruz tekrardan. Saman gerekli. Ee, samanlığımızda saman var ama ekstra tekrardan, e, buğday ekeceğiz. Ve onun, e, samanıyla beraber, e, hayvanlarımızı besleyeceğiz tabii. Bu boşaltımı sağlaması lazım. Bu niye devam etmiyor? Çünkü diğer kasa doldu, evet. O zaman şöyle yapacağız. Zaten diğer tarafta bizim, e, yerden şeker pancarı toplamak için cihazımız var. Bunu yere boşaltacağım. Daha sonra onu da göstermiş oluruz hem. Şöyle açalım abi boruyu. Buraya boşaltsın komple. Hasadı yaptıktan sonra gördüğünüz üzere karşıda traktörler bekliyor. Bu tarlamızı sürdürüyoruz. Buğday ekeceğiz hepsine. Hemen hızlıca boşaltımı sağlasın. Evet, bitti. Boruyu kapatalım. Bu tarlayı hasat etmeye devam etsin. Biz de diğer işlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi öndeki, e, ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu önce pancarın, şeker pancarın kafayı kesiyor. Sonra da arkadaki kısımda da toplama işlemini yapıyorlar. Bununla işimiz bitti. Burada hayvanlarımızı besleyebiliriz. Saman yeteri kadar var. Samanlığımızda da var ama tekrar tabii gerek olacak. Çünkü zamanı çok hızlandırıyorum. E, sirkülasyon fazla olması için. Burada da tankerimiz duruyor. Yine süt doldurmak için. E, R tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi otuz litre süt var. Çünkü henüz yeni almıştım sütü. E, biçer döver burada. Buna başlatalım biz tekrardan. Bu tarlaya sürmeye devam etsin. Şöyle biraz uçtan yapalım ki bu sürmeye devam etsin. Başka ne var? Bu var. Bu çim biçme makinemiz. Burada yine mısır ekmek için ekicimiz var. Burada çim toplamak için, e, makinemiz var. Burada köpeğimiz Rex var. Yem verelim ona biraz.
Şunu tutuyorduk biz değil mi? Şöyle fırlatıyoruz ama hiç umurunda değil köpeğin. Burada gördüğünüz üzere su tankerimiz var. Bunu traktörle buradan su doldurup buradaki yalak dediğimiz kısma bo- boşaltıyoruz. Ee, burada traktörümüz var. Burada da bulamaç kısmı var. Hayvanın pisliğini e, alıyoruz. Tarlaya boca edeceğiz. Burada da aynı şekilde. Hazır almışken, traktöre binmişken bunu tekrardan göstereyim ben sizlere. Öncelikle X'e basıp e, hazneyi açıyoruz. Daha sonrasında bu tarlamız zaten buğday ekiliydi. Hemen bunu burayı bir gübreleyeceğiz. Şöyle B'ye basıp başlatıyoruz gördüğünüz üzere. Tarlayı gübreleyeceğiz. Daha fazla ekin vermesi için e, biraz da tabii ki e, ürünün kalitesini arttırıyor gübre. Bu şekilde bir gübreleyeceğiz. Daha sonrasında hemen sizlere e, şeker pancarının satımını göstereceğim. Onu nerede satabiliriz diye. Sonrasında işte e, yine tarlamızla ilgileneceğiz. Sonrasında videoyu sonlandıracağız. Çok fazla hani vakit alıp da sizi de sıkmak istemiyorum. Traktör buraya atlamış gördüğünüz gibi. Burası ekilmemiş. Biz yine de gübreleyelim. F bir ile şu soldaki pencereyi kapatalım. Yani bu oyunda tüm ürünler e, bir şekilde harcanıyor. Yani birebir gerçek hayattaki gibi gübreyi tarlaya atabiliyorsunuz. Bulamaç da aynı şekilde. Yani çok fazla oyalayıcı ve e, gerçekten zevk alabileceğiniz bir oyun. Daha önce de bahsettiğim gibi hani bunu multiplayer modda oynarsanız sizin için çok daha eğlenceli olur. Evet, devam edelim. Kargaların üstüne şu an gübre atıyoruz, evet. Kaçmıyorlar. Gübre bitmek üzere. Gördüğünüz gibi az bir şey kaldı. Bitsin. Şuraya bir güzelce gübreleyelim. Bulamaçı da tabii ki diğer tarlaya atacağız. Buranın hepsini doldurmayalım. Bunu tekrar yerine park edelim. Bu boş araziye güzel bir at çiftliği düşünüyorum tabii kurabilirsem. Şunu şöyle bırakayım. Gördüğünüz gibi gübre tekrardan e, çıkmaya devam ediyor. Burada trenimiz var. E, bu sürmeye devam ediyor. Bu da aynı şekilde bizim şimdi şeker pancarımızı nasıl satacağız onu göstereceğim. Öncelikle büyük bir römorkla traktörümüzü alıyoruz. Gördüğünüz gibi elli iki ton şeker pancarı var. Bunu doğruca satmaya götüreceğiz. Peki haritada nerede bu? Gördüğünüz üzere e, samanlık olan kısımda altta tren istasyonu değirmeni var. Oraya götüreceğiz. Orada bu şeker pancarını satacağız.
Hemen hızlıca gidelim. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Tavuk çiftliği de kurabiliriz aslında. Oraya at çiftliğinden ziyade tavuk çiftliği de kurabiliriz. Şunu sollayayım ben. Yoksa başka türlü. Bu oyunda aynalar biraz olmamış gibi sanki bana öyle geliyor. Aynaya baktığınızda arkayı göstermiyor böyle. Abi traktör yan verdi değil mi? Hadi bakalım. Traktör harbiden yan verdi. Aa bak, kapakları indirip kaldırabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi geldik. Bakın sağ tıka basıyorum, indirip kaldırıyorum da bu niye o zaman daha fazla şey almadı? Kapağı kapattık ama daha fazla e, şeker pancarı almadı. Kapasiteye ulaştı sanırım. Buradan çok dar aldığımız için dönemedik. Hadi bakalım. Şimdi şeker pancarını satacağımız yere geldik. Çok fazla yük olduğu için e, traktörümüz tabii ki dayanmıyor yokuş çıkarken. Şimdi burada ben daha önce bir kasa bırakmıştım. Kasanın içinden geçtik gördüğünüz gibi. Şöyle şu kısımda şeker pancarını direkt satışını gerçekleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi I tuşuna basalım. Sağ üstte gördüğünüz üzere para katlanıyor. Evet. Paramız artıyor. Bittikten hemen sonra traktörümüzü tekrar yerine götüreceğiz. Çünkü orada e, yere bıraktığımız bir şey vardı. E, şeker pancarı yığını vardı. Onu alacağız. Çok fazla sizleri sıkmadan oyunu hemen sonlandırmak istiyorum. Hadi bakalım. C S G O serilerine daha fazla devam etmek istiyorum ama oynadığım oyunlarda şimdi takım arkadaşlarım hileli olduğu zaman bana sürekli geçici bekleme süresini belirtiyor. Yani biz ne kadar e, hani sağlam bir şekilde oynasak da e, ban yemiyoruz ama sürekli bekliyoruz yani. Sürekli bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Traktör olduğu için tarladan gidiyoruz şu an. Yola çıkalım abi. Bunu yerine bırakacağım. Hemen size şeyi göstereceğim. Hani o yerdeki ekini nasıl toplayacağız? Ne, ne tür bir makine lazım onu göstereceğim. Şunu şu şekilde şuraya bırakalım. Yığın zaten şurada bir yerdeydi galiba.
Yığınımız burada. Evet, cihaz burada. Abi buna da nereden binilecek acaba? Binemedik şu an. Abi binsene. Cihaz bayağı bir teferruatlı. Ee, şeye benziyor. Peygamber devesi diye bir şey var ya. Ee, böcek var, ona benziyor. Daha doğrusu hayvan var. Böcek demeyeyim şimdi. Saygısızlık olmasın hayvana da. Şimdi X tuşuna basıp cihazımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arka kanadı da açsın. Şu an açtı. V tuşuyla indiriyoruz öndeki hazneyi. Şimdi yerini ayarlıyoruz. Şöyle bakalım. Yalnız çok uzak oldu bu. Şunu bir çalıştıralım. Sonrasında e, şu römorku biraz yakınlaştıracağız makineye. Çok uzak kaldı çünkü. Yok, olmadı. Hadi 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 şöyle yapalım hadi. Tamam, bu iyi. Bu yeterli. Şimdi I tuşuna basacağız. Öncelikle boşaltımı sağlasın abi. Biz de makineyi çalıştıralım. O boşaltsın. Gördüğünüz gibi yerdeki tüm şeker pancarını çekiyor. Bunda bir sirkülasyon sistemi var. Kayış sistemiyle römorkun içine aktarabiliyorsunuz. Şu an yerde ne kadar şeker pancarı varsa hepsini alıyoruz. Bunu farklı şeylerle de alabilirsiniz. Mesela dozerin önüyle de alabilirsiniz. Kepçeyle de alabilirsiniz. Yani siz ne istiyorsanız onunla alabilirsiniz. Ben bu cihazı biraz da merak ettiğim için aldım. Hani ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor diye. Bu işte görmek için. Şimdi makinemizi katlayalım hemen. Katla abi. Karşıda makineler çakışmış. Onlara bir bakalım. Gördüğünüz üzere. Bunu pilottan çıkarıp katlayalım güzelce.
Güzel. Şöyle dursun. Orayı daha sonra alırız. Bu sürmeye devam etsin. Bunu, bununla uğraşmayacağım. Şimdi burada bizim bulamaç tankerimiz vardı. Buna bakalım. yüz otuz litre bulamaç varmış. Şunu bir katlayalım. Tarlamızın diğer kısmını da bulamaçlayacağız. Daha sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Çok fazla sizi tutmayacağım. Önceki videolarda zaten göstermiştim size nasıl yapıldığını. Şimdi bu videoda tekrar göstereceğim. Ee, süt tankını da dolduracağım komple ağzına kadar. Daha sonrasında satış yapacağım. Zamanı hızlandırıyorum. Ee, o yüzden e, toptan gideyim. Hani dolmadan gitmeyeyim diye. Şimdi bulamaç tankımız açıldı. Şuraya gelelim abi. Bir saniye. Bunu nasıl çalıştırıyorduk biz? Tam B'ye bas dedim. Bir saniye. Katla diyor. Kapat. Abi tam şey, bir saniye. Bir saniye. Burada indir var. İndire basmadık biz. Tamam, şimdi oldu. Kapatalım. Gördüğünüz gibi tarlaya şu an bulamaç atıyoruz. on bir bin litre, on bir ton bulamaç var. Bunu komple tarlaya yayacağız. Amacımız daha güzel, daha iyi bir verim elde etmek için uğraşıyoruz. Gördüğünüz üzere yapılan alanla yapılmayan alan ayırt ediliyor kolayca. Evet. Makineler pahalı. Oyun oynamak için tabii başta çok uğraşmanız gerekiyor. Bayağı bir hani en az bir iki hafta oynayacaksınız ki sağlam para elde edebilirsiniz. Multiplayer modda nasıl oluyor tam bilmiyorum. Hani tam oynayamadık. Vakitte bulamadık. Yani onunla daha zevkli oluyordur muhtemelen. Biz şöyle genel bir bulamaçla dolduralım burayı. Traktör de aşırı pislenmiş. Yıkama makinesi almıştık. Onunla temizleriz muhtemelen. Güzel. Oyun güzel. Zevkli. Traktörümüz de güzel. Acaba buna şey yapabiliyor muyuz? Aynen yapabiliyormuşuz. Tamam, bu bulamaçı atsın tarlaya. Biz fazla oyalanmayalım. Bakalım şimdi. Burada gübre diyecek mi? Evet, şu an gübrelendi diyor. yüzde elli. Yani gübrelenmiş diyor. Diğer tarlamıza bakalım bir de. Burası da yüzde elli gübrelendi diyor. Yani yarı yarıya. Güzel. Yani ekinimizi biraz daha fazla alabiliriz. E, samanımız var. Hayvanlarımız burada. E, bakalım şuraya bir şey kurabiliyor muyuz? Ahır kurabiliyor muyuz? Tavuk çiftliği. İşte burada yerleştirme sorunu var. Başka bir nesneyle çakışıyor diyor.